Şimdi Zümracık bize masalını anlatsın bakalım.
Evet, Zümranın Masalı. Sonra, he, tamam. Bir varmış, bir yokmuş. Varmış, bir yokmuş. Zaman içinde, kalkmış zaman içinde. Bir tane kral varmış. Bir tane de kraliçe varmış. Kraliçe oğluyla
Sarayında.
sarayında mutlu bir şekilde yaşamış. Sonra, sonra kraliçe ikinci kez hamile olduğunu öğrenmiş. Sonra sonra pamuk gibi gözleri masmavi bir prenses doğmuş. Çok akıllıymış, hep uyurmuş, hiç ağlamazmış.
Evet.
Anne, annesi gidip hep onu kontrol edermiş.
Oraya bak.
Doğduğunda saçı olmayan keltoş bir bebek. Sonra annesi ona kocaman çiçekli, renkli, kocaman bandanelerini takmış.
Evet.
Prenses ve abisi, abisi prensese çok düşkünmüş. Prenses de abisine çok düşkünmüş. Tamam mı? Prenses artık emeklemeye başlamış ve sonra beni benden ama bunlar yaşadık biliyor musunuz? Ben şey yapmışım, bakın şuradaki masa var ya, orada bir tane güneş kremi varmış. Bunlar yaşadık ama. Ben onu almışım abimin beşiğime, benim kaşlarıma, gözüme, her yerime boca etmişim. Kutuda bir tane bile kalmamış krem. Yemin ediyorum.
Evet. Zaten geçen de tıraş köpüğünü babanın her yerine boca etmiştin, hatırlıyor musun?
Evet.
Demek ki bu prensesin huyu.
Sizin sarayların, sarayların kapısı hep açıkmış. Dışarı kaçmış. Sonra babası nerede olduğunu şaşırmış. Sonra hemen kendini yola atmış. Ve prenses karşısında görmüş. Sonra almış prensesi kucağına.
Hı hı.
Sonra eve götür. Sonra şatoya götürmüş. Bir daha yirmi dört saat kapılar açık kalır.
Evet.
Kapalı kalacak.
Evet.
Bakın burada siz varsınız. Siz de peri.
Sarayı.
İyilikler perisi sizsiniz.
Bu perinin adı Tuğba Periliçe'ymiş.
Bu var birinci.
Evet, devam edeceğim mi?
Hı hı.
Prenses Periliçe'yi,
İyi çok sevmiş.
evet anlat.
Prenses kraliçeyi, yani kraliçeyi çok sev, çok beğenmiş.
O kadar hayran kalmış ki Periliçe'nin bir dediğini iki etmiyormuş.
Hı hı.
Hı.
Sonra Peri çok iyi kalpliymiş.
Periliçe nasılmış? Nasıl biriymiş?
Periliçe ve o prenses bayağıdır görüşmüyormuş. Ama sihirli küreler, sihirli küreler yani bilgisayar. Sihirli kürelerini öyle canlı canlı görüşebiliyorlarmış.
Canlı canlı görüşüyorlarmış.
Bu masal burada bitmiş. Devam. Öğretmenim işte bu, bu sınıf Periliçe ve bu.
Evet, çok güzel olmuş. Harika yazmışsınız masalını. Çok güzel hazırlanmış. Bayıldım. Elinize sağlık.
Devam. Buralarda
Nasıl yaptın? Kitabını nasıl hazırladınız?
önce, önce şey aldık bunu.
Hı.
Sonra bunun içine böyle şeyler doldurduk. Dışını da böyle bir benim hani öğretmenim şey yapmıştık yani sırlarla şöyle yaptık. Bu da biraz. Böyle.
İsmini yazdık stickerlerle oraya.
Evet. Sonra bir de sticker var. Şey ama burada da insan var bir tane. Bu böyle soyuluydu. Biz böyle şapka, ondan sonra böyle ayakkabılar falan, şemsiye falan yaptık. Sonra buraya da bir şeyler yazdık o beyaz kalemi. Sonra buralara da üçgen şeklinde bantlarım var benim süslü. Onları böyle yapıştırdık. Burada bir tane yapalım.
Evet.
Süper. Harika olmuş.